Selamünaleyküm. Kıymetli dostlar, otuz Eylül Salı saat on yedi on beş. Yaklaşık Gazze'mize üç yüz altmış mil kaldı. Ee, bazı teknik aksaklıklardan dolayı e, bataryamız bitti. Ee, onun için e, epey bir zamandır internetimiz yok. Bize ulaşamayan e, arkadaşlarımız, dostlarımız bilsinler. Yolumuza devam ediyoruz. Şu anda internet geldiği için bu yayını yapıyoruz ama internet gidebilir her an. Ee, onun için bir sıkıntımız yok. Ee, Gazze'mize doğru yol alıyoruz. Yetişebilirsek filomuzla beraber yetişeceğiz. Yetişemezsek tek başımıza gideceğiz. Cenab-ı Hak bizi Gazze'mize ulaştırsın. Rabbim alçakça yürütülen ambargonun kırılmasına bizi vesile eylesin. Bu arada e, A B D'nin e, Gazze'yi e, üzerindeki planı hakikaten e, alçakça bir plan. E, Cenab-ı Hak tuzak kuranların tuzaklarını başlarına geçirsin.